Şimdi geçelim evdeki yabancı skandalı. Biliyorsunuz değil mi bunu? Hepimizin başında. E-Devlet şifresi kolaylığı kime? Evdeki yabancıya. İnanamayacaksınız ya.
Kim olduğunu bilmediğiniz birinin kaydı yapılmış, ne şekilde yapıldığı belli değil. Polis kapımıza dayansa, bir borç tebligatı gelse ki örnekleri yaşanıyor.
Ben apartmanın 20 yılı aşkın süredir yöneticiliğini yapıyorum. Sahipsiz mi bu ülke? Birileri geliyor sizin ikametgahınıza gelip kayıt yaptırıyor. Böyle bir sistem nasıl var oluyor?
Sistem çok da zor işlemiyor. Fox Haber'in ortaya çıkardığı evdeki yabancı skandalında yetkililer sessizliğini korurken evinden yabancı çıkanlar sorularına yanıt arıyor. Yabancı uyruklu bir kişinin E-Devlet şifresi alması da bir adrese kayıt yaptırması da zor değil. Skandal ortaya çıkalı haftalar oldu. Hala önlem alınmadı.
İkamet adresimiz Üsküdar. İkinci adresimiz, iş yerimiz, bu kayıt görünmüyor. Bu kişiler buraya nasıl kaydediliyor?
Bağdat Caddesi'nde bu 20 daireli apartmanın 2 dairesinde yabancı uyruklu kişilerin kayıtları var. Ve bu dairelerin ortak özelliği ise konut değil iş yeri olarak kullanılmaları. Nüfus Müdürlüğü'nde ise kişilerin genellikle ikamet adresleri kayıt altına alınıyor. İkinci adresler ise boş olarak gözüküyor ve genellikle yabancı uyruklu kişiler bu adreslere kaydoluyor.
İş yerimiz bizim. Burası bir normalde aslında daire, elbise kiralaması yapılan bir iş alanı burası.
Eskiden kalan 1200 kişilik bir şey var.
1000 kişi, bir kişi, 10.000 kişi olması önemli değil. Bu demek ki sistemde bir bozukluk var.
E-Devlet üzerinden kayıt yapmak, adres bildirimi yapmak çok çok kolay. Anormal derecede güvenlik açığı var. E-Devlet şifresi alıp giriyor, boş adres olduğu yere kaydediliyor, bu kadar.
Peki yabancı uyruklular Türk vatandaşlarına devlet kapısı olarak duyurulan neredeyse tüm resmi işlemlerin yapılabildiği E-Devlet'e giriş şifresini nasıl alabiliyor? İlk aşama İl Göç İdaresi. Yabancı uyruklu kişi buradan en az 6 ay süreli ikamet tezkeresi yani oturma izni alıyor. Bundan sonraki aşama ise E-Devlet şifresi.
Bu adresleri onlar gösteriyorlar. Sonra bunlara oturma izin belgesi geliyor PTT aracıyla Göç İdaresi'nden. Ve bu insanlar oturmadığı yer için belgelerini posta merkezinden gidiyorlar, alıyorlar.
O ikamet tezkeresini alan yabancı kimlik numarasına sahip kişiler PTT'ye gelerek 2 lira karşılığında E-Devlet şifresi alabiliyor.
Oturma izni yalan beyanla aldı. Çalıntı adreslerle aldı. PTT'den şifre aldıktan sonra çok basit yani. Kendi kaydoldu diyelim bir adrese. 10 kişi daha kaydeder yani. Çok fazla açık var yani.
E-Devlet şifresini alan yabancı uyruklu kişiler tıpkı Türk vatandaşları gibi bu sistem üzerinden tüm işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Örneğin adres değişikliği bildirimi. Adres değişikliği bildirimi de bu sistem üzerinden yapılabiliyor. Biz de şimdi deneme amaçlı bir adresi yazdık. Aslında bu adres bir iş yeri adresi. Ancak kişinin ikinci adresi olduğu için nüfus müdürlüğünün kayıtlarında gözükmüyor.
Siz şimdi bir ülkeye gidiyorsunuz. Nerenin boş olduğunu Nereden bileceksiniz? Yani mutlaka sizi yönlendiren bir şeyler var.
İşte artık asıl yanıtlanması gereken soru bu. Kim neden yönlendiriyor? Evdeki yabancı düğümü çözülemiyor.
Seçimlerdeki oy oranlarında bir değişiklik mi yapılmak isteniyor? Bilinen bir muhit. Burada bile bunlar oluyorsa biraz daha ücra köşelerde kim bilir neler oluyor.